Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tüm sayfalarda kelime araması nasıl yapılıyor ona bakacağız. Çalıştığımız sayfada kelime ararken kontrol F'ye basıyoruz. Arayacağımız kelimeyi yazıyoruz. Mesela Ankara'yı arayalım. Ankara yazdık. Enter'a basıyoruz. Cursor Ankara'nın hücrelerini teker teker bize gösteriyor. Burada tümüne bul'a bastığımız zaman da bu çalışma sayfasında nerede Ankara'lar varsa hepsini buradan da görebiliyoruz. Ama diğer sayfalarda da Ankara'yı aratacaksak şu şekilde yapıyoruz. Yine kontrol F'ye basıyoruz. Buraya Ankara'yı yazdık. Burada seçenekler var. Seçenekleri basıyoruz. Burada içinde yazısının yanında çalışma sayfası var. Kutucuğu tıklayıp bunu çalışma kitabı yapıyoruz. İstersek Enter'a basıp teker teker hücrelere gitmesini ya da burada tümüne bul dersek de aşağıda hepsini diğer sayfalarla beraber, bak demin mesela burada aylık tablolarda yoktu. Şimdi orada da buldu. Burada da bunu gösteriyor. Burada sonrakini bul diyerek de ve teker teker giderek de şimdi bu, bu sayfadakiler bittiği zaman gördüğünüz gibi öbür sayfaya geçti. Orada da buldu. Bu şekilde de Ankara kelimesinin hangi sayfalar olduğunu toplu halde ya da tek tek görebiliriz. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.